Elektriksel potansiyel. İlk olarak elektriksel potansiyel enerji ile başlayacağız. Şimdi hemen şunu aklımıza getirebiliriz. Çünkü enerji korunumlarında biz bunlardan bahsettik. Potansiyel enerji diye bir kavram vardı. Potansiyel enerji nedir? Bir sistemde depo edilen enerjidir. İşte bir cismi düşünün. Yerden yukarı doğru çıkardığımızda, hareket ettirdiğimizde onun potansiyel enerjisini arttırırım. Belirli bir yükseklikte serbest bıraktığımda o cisim aşağı doğru hareket edecek. Potansiyel enerjisi azalacak. Potansiyel enerji azalırken tabii beraberinde kinetik enerji artıyor. Enerji korunumu mantığıyla gidersek. Yani şöyle düz bir mantıkla kurabilirim. Cismin kinetik enerjisi artıyor. Kinetik enerjisi artıyorsa enerji yoktan var edilemiyor. Sistemde demek ki başka bir enerji var. O enerji kinetiğe dönüşüyor. İşte yerden yüksekti, potansiyel hop kinetiğe dönüştü. Veya şöyle düşünebiliriz. Bir yayı düşünelim, yay. Yayı sıkıştırdım, potansiyel enerji. Önüne bir cisim koydum. Bıraktığımda cisim kinetik enerji kazanır. Niye? Yaydaki potansiyel cisme aktarılıyor. Peki bunu yüklerde nasıl düşüneceğiz? Karşılığı nedir? Şimdi şu maviyle yazdığım yerleri hızlıca bir okuyabilirsek ondan sonra şekil üzerinden bir açıklama yapalım. Elektrik yüklerinin itme veya çekme kuvvetinden kaynaklanan durum enerjilerine elektriksel potansiyel enerji denir. Şimdi benim yüklü iki tane cismim var. Bunlardan birinin yükü Q1, birinin yükü Q2 olsun. Ve diyelim ki bu iki cisim aynı yüklü. Peki aynı yüklü bu iki cisim birbirlerine itme kuvveti uygular. Ve bu iki cismi sabit tuttuğumuzu düşünelim. Sürtünmesiz bir ortamda sabit tutuyorum. Peki cisimleri serbest bırakırsam ne olur? Bu itme kuvvetlerine bağlı olarak cisimler zıt yönlerde harekete geçer. Ve harekete geçmesi demek kinetik enerji kazanması demektir. Bir düşünelim şimdi kinetik enerji. Durduk yerde kinetik enerji kazanmayacak. Demek ki bu sistemde Q1 ve Q2 arasında aslında depolanmış bir enerji var. Ben cisimleri bıraktığımda harekete geçiyorlar. Bu depolanmış enerji kinetiğe dönüşüyor. İşte burada depolanmış bu enerjiye biz elektriksel potansiyel enerji diyoruz. Biraz lafı uzattık ama en sonunda geldiğimiz nokta şu.
Potansiyel enerji K Q1 Q2 bölü D. Kuvvet formülüne benziyor. Dikkat edin. Kuvvette D kare vardı. Bunda D. Peki nasıl büyüklüktür bu? Skaler büyüklüktür arkadaşlar. Şimdi aynı yüklü olduğuna göre bunun sonucu artıdır. Bu cisimler zıt yüklü olursa o zaman sonuç eksi. Dolayısıyla sonucun artı veya eksi oluşu artık önemli. Hani yük vektörel büyüklüklerde hesap yaparken artılık eksiliğe dikkat etmiyorduk. Çünkü artılık eksilik yönle ilgili bilgi veriyordu. Ama bu skaler bir büyüklük. Dolayısıyla işlem yaparken artı veya eksi oluşu bizim için önemli. Yani bunlar zıt yüklü olsa, tabii aradaki uzaklığa D diyeyim. O zaman potansiyel enerjim şu olur. Eksi K Q1 Q2 bölü D olur. Peki. Hemen şuna bakıyorum. EP elektriksel potansiyel enerji birimi Joule. J ile göstereceğiz. K Coulomb sabiti demiştik. Newton metre kare bölü Coulomb kare diyebilirim. Birimi. Yük birimi zaten Coulomb. Aradaki uzunluk ben D diyorum buna. R olarak almış. Uzunluk metre. Şimdi aynı yüklü ise o zaman elektriksel potansiyel enerji arkadaşlar artı. Eksi yüklü ise zıt yüklü ise elektriksel potansiyel enerji eksi diyebilirim. Şimdi başka bir şey daha söyleyelim. Bana dese ki Q1'in Q2'ye göre elektriksel potansiyel enerjisi ne olur derse. Direkt şöyle yazarım. K Q1 Q2 bölü D. Aralarında depo edilmiş enerji bana bunlardan birinin potansiyel enerjisini veriyor aynı zamanda. Yani bu değer aynı zamanda Q2'nin Q1'e göre elektriksel potansiyel enerjisidir. Ben aynı şeyleri ikinci şekil için de düşünebilirim. Burada potansiyel enerji eğer zıt yüklüyse biri artı, atıyorum şu eksi olsun. Eksi K Q1 Q2 bölü D'dir. Q1'in enerjisi budur. Q2'nin enerjisi budur. Yani Q1 ve Q2'yi ayrı ayrı düşünürsek Birbirlerine göre enerjilerini verir. Peki benim elimde 3 tane yük olursa, tamam 2 tane yük olursa direkt aralarındaki enerjiyi yazdık. Peki elimizde 3 tane yük olursa o zaman ne yapacağız? Bunlardan birini de eksi olarak alalım. Hangisi? Diyelim ki Q1 eksi. Bize soruda der ki sistemin elektriksel potansiyel enerjisi ne olur dedi. Arkadaşlar yükleri ikişer ikişer alırım. Potansiyel enerjileri bulur ve bunları toplarım. Yani önce Q1 ile Q2 arasındaki potansiyel enerjiyi yazarım. Tabii 1'e eksi olduğu için direkt şöyle olur. K, Q1, Q2 bölü R1. Sonra 2 ile 3 arasındakini yazarım. Artı K, Q2 çarpı Q3 bölü R3. Sonra 1 ile 3 arasındakini yazarım. Eksi olacak. K, Q1, Q3 bölü R2. Bu işlemin sonucunda bulduğum değer bana sistemin elektriksel potansiyel enerjisini vermiş olur. Demek ki 3 tane yük verildiğinde bunları ikişer ikişer alıp bulduğumuz değerleri toplayacağız. Yine 3 tane cisim var. Ama bana soru şöyle değiştiriyor. Hatta bu yine eksi olsun. Eksi Q1'in elektriksel potansiyel enerjisi ne olur derse. Eksi Q1'in elektriksel potansiyel enerjisi ne olur diye sorarsa. EP eşittir eksi K Q1 Q2 bölü R1 eksi K Q1 Q3 bölü R2 olur.
Evet, gelin bakalım. Gelin vereyim. Elektriksel potansiyel enerji bizi ilgilendirmiyor. Peki Q2'nin sorulsaydı. Q2'nin elektriksel potansiyel enerjisi ne olur derse. O zaman da şöyle yazıyorum. EP eşittir. 2'nin 1 ve 2'nin 3 ile olan enerjilerini yazacağım. Eksi K Q2 çarpı Q1 bölü R1 artı K Q2 çarpı Q3 bölü R3. Bu da bana Q2'nin elektriksel potansiyel enerjisini verir. Q3'ün derse Q3'ün Q1 ve Q2 ile olan enerjilerini yazarak sonuca gideceğiz. Evet, şimdi geliyorum. Şöyle bir sorum var. Evet, ne deriz? Hadi bakalım. Formülü hatırlatayım hemen. Elektriksel potansiyel enerji K, Q1, Q2 bölü D. Evet, var mı bir sonucumuz?
EP artar.
A buldum hocam.
Adana bulduk. EP kadar artar. Tamam. Şimdi şöyle yapıyorum. Birinci durumda EP1 diyeyim. K çarpı Q çarpı 2Q bölü aradaki uzaklık D. Biraz daha düzenlersem 2K Q kare bölü D. Bu EP'ye eşit. Peki yükler arasındaki uzaklık yarıya düşürürsem EP2.
Peki böyle bir durumda K çarpı Q çarpı 2Q bölü D bölü 2 diyorum. Ters çevirip çarparsam 4K Q kare bölü D yapar. Bu da 2EP. Peki değişim. Şuna dikkat edelim. Değişimi şöyle diyebilirim. EP son eksi EP ilk. En son 2EP. İlk durumda EP. Demek ki EP kadar artar. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi EP kadar artmıştır. Peki hadi ikinci soruya bir bakalım. Evet, ne deriz?
Adana.
Adana dedik.
Adana hocam.
Adana dedik. Güzel. İkişer ikişer alıp toplayacağız. Sistemin toplam elektriksel potansiyel enerjisi soruluyor. EP. İkişer ikişer. Diyorum ki önce şu ikisini eksi K direkt Q kare diyeyim. Bölü D. Sonra bu ikisini alıyorum. Artı 2K Q kare bölü D. Sonra bu ikisini alayım. Eksi 2K Q kare bölü D. Bunları toplarsam EP eşittir eksi K Q kare bölü D yapmış olur. Evet. Var mıdır sorusu olan? Aslında çok bir şey, yorumluk bir olay yok. Formülü direkt uyguladık. Evet. Hadi buna bir bakalım.
3 tane yük var. Dikkat edin. Evet, ne diyoruz? Bakın şöyle ipucu vereyim. 1 ile 2, 2 ile 3, en sonunda da 1 ile 3 arasındaki ilişkiyi kuracaksınız. Yazıp bunları toplayacaksınız ve bunların toplamı sıfıra eşit olacak. Yani toplam EP K Q1 Q2 bölü D artı K <clears throat> Q2 Q3 bölü 2D artı K Q1 Q3 bölü 3D. Bunların hepsini topladığımızda sıfıra eşit olacak.
Eksi 12 Q bölü 7 buldum hocam.
Edirne bulduk.
Ben de Edirne buldum hocam.
Çok güzel. Edirne. O zaman sayısal değerleri yerine yazabiliriz.
K çarpı Q1'imiz 2Q çarpı Q2 Q, o zaman direkt şunu 2Q kare diyeyim. Bölü aradaki uzaklık D. Peki 2 ile 3 arasındakini yazıyorum. K çarpı Q çarpı Q3 bölü 2D. 1 ile 3 arasındakini yazıyorum. K çarpı 2Q çarpı Q3 bölü 3D eşittir 0. Şu K'lar hepsinde ortak. Karşı tarafta 0 olduğuna göre şöyle sadeleştireyim. Hiç uğraşmayayım bunlarla. 2D'ler yine hepsinde ortak. D'ler pardon. Bunları da sadeleştireyim. 2Q kareyi karşıya atayım. Bu tarafta Q çarpı Q bölü 3 pardon Q çarpı Q3 bölü 2 2Q çarpı Q3 bölü 3. Karşı tarafta da eksi 2 Q kare. Peki Q ve karesi gitsin. Q bölü 2 artı 2 bölü 3 <clears throat> Q3. Bunu 2 ile bunu 3 ile genişletiyorum. Burası 7Q3 bölü 6 eksi 2Q. Q3'ü yalnız bırakırsam eksi 12Q bölü 7 yapmış olur. Yani cevabımız Edirne. Evet, sorusu olan var mıdır? Peki. Şimdi burada şundan bahsedeceğiz. Elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel iş. Şimdi iş kavramı. Arkadaşlar bir sistem üzerinde iş yapılırsa o sistemin enerjisi değişir. Şimdi bak mantık, yani düz mantıkla gidersek veya şu ana kadar öğrendiğiniz şeyler üzerine kurgularsak bir sistemde iş yapıyorsam o sistemin enerjisi değişecek. Peki ben burada neyi inceliyorum? Elektriksel potansiyel enerji. O zaman yapılan iş elektriksel potansiyel enerjiyi değiştirir. Yani EP son eksi EP ilk diyebilirim. Peki şimdi gelelim. Bunu buraya nasıl uygulayacağım? Mesela Q1 yüküm D kadar uzaklığı olsun. Şuraya A noktası diyeyim. Bir Q2 yüküm Şu sonsuz işareti. Sonsuzda Q2 yüküm var. Ve bunlar diyelim ki ikisi de artı. Şimdi mantıksal olarak bir düşünelim. Ya ben bu sonsuzdaki artı Q2 yükünü burada Q1'in D kadar uzağına taşırsam Q2'yi buraya getirdim. Şimdi yaptığım işe dikkat edelim. Sonsuzdaki artı Q2 yükünü Q1'in D kadar uzağına taşırsak. Şimdi geldi can alıcı noktalardan biri. Şimdi bunların ikisi artı yüklü. Yani birbirlerini itiyorlar. Q1, Q2'yi itiyor normalde. Ben sonsuzdan bunu alıp şu D uzaklığına getiriyorsam elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorum demektir. Çünkü normalde artı artıyı itecek. Yani bu cisim kendiliğinden buraya gelemez. Benim dışarıdan kuvvet uygulamam gerekir. Kime karşı? Elektriksel kuvvetlere karşı. O zaman böyle bir durumda elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Bakın şimdi bunu nasıl yazacağız? İş delta EP'dir dedik. Açarsam o da EP son eksi EP ilk. Peki EP ilk. Bunu biraz daha açayım ben. EP sonu yazayım önce. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D. En son geldiği nokta. Eksi ilk K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık sonsuz. Peki sonsuzdaki bir cisim uzaklık sonsuz. O zaman ben bu potansiyel enerjiyi sıfır kabul edebilirim. Matematiksel olarak bir sayının sonsuza bölümünü sıfır kabul ettik. O zaman geriye ne kaldı? K Q1 Q2 bölü D. Delta EP. Bu da aynı zamanda yapılan iş. O zaman aynı yüklü iki cisim arasında depo edilen enerji, elektriksel potansiyel enerji, farklı bir yorum olarak şunu da söyleyebilirim. Q2 yükünü sonsuzdan A noktasına getirebilmek için yapılan işe eşittir. Sonsuzdaki yükü Q1'in D kadar uzağına getirmek için yapılan iş. Bu aynı zamanda bu cisimlerin arasındaki elektriksel potansiyel enerjiyi de verir. Bazen sorularda şöyle der. İki tane cisme böyle Q1 artı Q1 ile artı Q2 arada D uzaklığı olacak şekilde verir. Aralarındaki potansiyel enerji nedir diye sormaz da ya Q2'yi sonsuzdan A noktasına getirdik. Yapılan iş nedir? Bu aralarında depo edilen elektriksel potansiyel enerjidir. Peki şimdi aynı sistemi şöyle düşünseydik. Bunlar aynı yüklü dedik. Her şey aynı olsun. Zıt yüklü olarak alalım cisimleri. Q1 atıyorum bu artı yüklü. Aynı A noktası. Sonsuzda bu sefer eksi Q2 yüküm var. Ben bunu buradan hop A noktasına taşıdım. Böyle bir durumda yapılan iş yine delta EP. Bu da EP son eksi EP ilk. Sonsuzdaki yük. Bunun potansiyel enerjisi 0. Direkt EP sona eşit olacak. Bu da eksi K Q1 Q2 bölü D yapar. Yine aralarındaki elektriksel potansiyel enerjiyi yazmış oldum. Ama burada bir yorum farkı var. Arkadaşlar Q2 eksi Q1 artı. Aralarında bir çekim kuvveti var. Dolayısıyla Q eksi Q2'nin sonsuzdan buraya gelme olasılığı elektriksel kuvvetler yardımıyla olabiliyor. O zaman burada kim iş yapmıştır derse elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. O zaman burada elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Birinci durumda. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Böyle bir durumda elektriksel kuvvetler iş yapar.
Peki bugünü tamamlıyoruz arkadaşlar. Bunun PDF'ini atacağım. Çok iyi tekrar edin. Çünkü gelecek dersimizde bunlar üzerine konuşacağız. Ama şu elektriksel kuvvetler iş yapar, elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır kavramlarını çok iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü bunlar üzerine bazı şeyler söyleyeceğiz, kurgulayacağız. Evet, sorusu olan var mı? Yoksa bugünü tamamlıyorum artık. Tamamdır. Esma Nur, bana yoklamayı da söylersen hızlıca.